Ne vereceğim biliyor musun? P90 sever misin?
Aşağı yukarı böyle 18 santime
P90 tamam. Bak satma ama. Sen benim minicik sütümsün.
yani 20'ye 30 gibi düşünebilirsiniz.
Al. Satma bak, sen benim minicik sütümsün.
Hazırladığım karışımı içine dökeceğim. Önce biraz
Ya siz de o sırada markaya geçin donun. Tabi. Geç don. Altın kural elmek.
tabanını hem de köşesini tereyağıyla güzel bir yağlayacağım.
Emre abi senin komunu vereyim mi? Çizgi.
Yağlama işlemini de
Neler mi var? Bilemiyorum abi.
dökeyim, tamamdır.
<laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Çok gıcık olduğunu ben bilmiyorum çünkü. Gel. Emre abi senin yerin bura abi.
Göz kararı.
Emre abinin her şeyini bozdum Emre abi, senin yerin bura. Geç.
Tabağa dökeceğim.
<coughs> O adamın her şeyini bozmuştum.
Üstün içine değil.
Tabi tabi tabi, o orta skin ya. <laughs> Ha, yakalama sakın.
Güzelce yoğuracağım.
Şöyle bir Beşiktaşları görelim.
Arzunuz gibi işte birazcık fazla hızlıca
Evet. Empire kraldır diyenler.
dediğim gibi
Evet. Şu kim bak? Efe ya.
hamuru neredeyse
Galatasaray adamdır diyenler kalksın şöyle bir.
sonra içerisine yaptığımız
Bak şu kim? Şu kim? Sen kimsin?
cevizleri, tarçın döküyorum.
Kimsin sen?
Arzunuza göre ceviz, fındık, fıstık, ne bileyim böyle kuru meyve ve benzeri
Tamam gel. Buraya gel. Ya pis çocuk Yiğit ya. Ölsen mesela. Sizin orada donunuz yok mu? Trabzonspor eşittir adamdır diyenler. Koruma. Koruma halay çekiyor.
olacağı için fırında açıkta pişmeyecek.
Ben yeni FK'landım.
Yanması
Senin donun yok mu Yiğit?
şey olacaktır.
Beyler size bir çaprazın çapraz oynatalım akar ya. Geç hadi.
Tarçın üstte kalırsa o fırında kesin yanar ve simsiyah zift gibi bir görüntü olur.
Ne FK'sı oğlum, kim vurdu sana?
Sonra buradaki irmiği alıp şöyle bir kepçeyle ya da kaşıkla parça parça üstüne dökeceğim ki
Kim vurdu? Korumaya sor, bana söyleme. Gel.
katman gibi kalabilsin.
Donunuzu buldum, gelin hadi ya. Gel bak markanız nerede? Hep söyle biliyor musun koruma?
Birazdan
Biliyor musun? Hepsini vur. Süt kazan. Kanka buzdum benim, buzdum.
çok da dert sıkıntı yapmayın yani.
Buzdum benim.
Dediğim gibi zaten kabaracak.
Gel. Sana kalanını verdim. Dur veremedim.
Bu arkadaşımız. İşi tamam. Şerbeti de tamam. Şöyle şerbeti
Nasıl mik anlaşılmıyor? Mik iyi mi?
kırdırdı.
Gel lan ben ne değeri?
Azıcık limon sıkacağım şerbetin.
5K'sına.
Şöyle kendinden kalan limonum var.
Kredi yok.
Onu sıkabilirim. Birkaç damla şerbeti bağlayacaktır.
Ya sus ya. Gel bakayım. Emre abi altın sana yemek. Burası City kanka, bak yere.
Pişti ki fazla pişti.
Gel. Kuralları söyle bakayım.
Ve üstü hafiften de renk alır aldı.
Hadi.
Sonra bunu çıkartacağım. Pekmezli sonra diğer işlemlerimi yaparım.
Ney? Klas ben başlarım. Al. Al senin olsun mermiler, al.
Aklınızda olsun.
Hak TT.
80 20 dakika pişsin diye açıyorum bunu.
Oha. Tamam. Hocam kredi atsaydık.
Şu şekilde
5K. Vallahi biliyor musun? Kredi atmak yasak olmasa atardım ama. Admin olmadığı zaman atarım sana. Tamam mı? Admin olmadığı zaman atarım.
Emre ile mi süt? Tamam. Gel. Aldım. Aldım kayıt. <laughs> Ya neden aldın ya? Hayır ya. Biricik sütüm benim. Gel. Alfa kalk 0.
Malum ama piştiği zaman daha kalsın diye o suyun içine
Gel bak gel gel. Komudum boyunca kaçak yoksa ve içeride silah yoksa alfa kalk 0.
böyle limonlu suyun içinde
Neyi göreceğim ya? Ya oğlum onu şeye sor. Allah Allah.
zaman sadece limonla oluşturmuş
Kafam acıdı, boş ver.
bu enginarlar piştikten
Sesi açacağım ki neye?
Akdeniz engeli dönerler. Ben size bunu
Neye? Enes abi neyi aldın ki? Allah Allah.
limonlu suyun içinde oldukları için onlar bir tık daha böyle şey vaziyetteler.
Bu arada kayıt alman lazım da neyse. Veller Akarı diyor. Yiğit'in don. Yiğit don.
Yağlar mümkün olduğu kadar yeşil.
Yiğit don. Yiğit neredesin?
Altını açtık ve hafiften ısıtmaya
Yiğit don. Yiğit yok. Yiğit'in yerini gösterin lan. Ha tamam. Yiğit'in oraya geçin donun. Altın görevini sayılmak. Ama Yiğit oraya geçemiyorlar. Neyse orada kalın, evet. Orada kalın arkadaşlar. Geçmeyenleri fırfırma hadi. Orada ise atamazsınız arkadaşlar. Mükemmel yer.
Gerek yok. Çünkü
Ay. Bunu tıkalı.
yemek olacağı için onları daha
Oğlum sen silah ne yapacağım? Sen biricik sütümsün benim. Orada isyan atana yuh ya. <laughs> Tamam sen orada kalsan da olur. Pislere bak. Kaç lan kaç, kapıyı kapat lan kapıyı. Allah belanı. Kapıyı aç. Ya çocuk. Tamam hakkımız bitti, dur. Bunu açınca şey bitiyor. Hak bitiyor. O yüzden bir daha kapıyı kapatamayız, tamam mı? Ya koruma sen nasıl bir şeysin ya. Ya trollden stick at ya. Üf ya. Veya içeri girme infazınız var. Oğlum kim? Oğlum sen yeni gelmedin mi? İç içe geçme infazınız var beyler. T'nin suçunu T çeker. Tamam. Orada başkaları da vardı hocam. Bak arkada, tamam arkada koruma arkada. Bak hakkımız bitti, sakın kapıyı kapatma. Şurada. Nerede? 3 kişi bir tane süt, doğru. Tamam her şeyinizi bozdum beyler. Altın konunuza yemek gel. Gel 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 gel, size bir çaprazın çapraz oynatalım. Bak bu ikiliye bir ev hakkı vereceğim. Kimler bu? Batuflex'le Ni. Gel. Markanız burada. Koruma üste çık. Geç. Kapıyı kapat. Tamam. Bunların iki ev hakkı var. Her şeyinizi bozdum. Neden? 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 Ben söylüyorum, buna bakacağım. Night değil mi? Al.
Tamam geç sen de kafes hadi. Manyak infazınız var. Tamamdır arkadaşlar. Emre abi. Yok abi sen PK yerine oturmuş ile biricik sütüm ya. Bunların 3 tane hakkı var bak. Kim? Butterfly XD ve Light Glad. Tamam. Bunları sen not al. Benim burnum tıkalı. Söylemiyorum isimlerini de. Redouant gelecek. Revle kendini. Ya da neyse hadi. Gidecek. Lan bekle, kapıyı mı açtım ben? Tamam. TDB. Oyunumuz çaprazı çaprazı arkadaşlar. <coughs> Silah mı aldın? Nasıl? Aa ölüm okuma kaçtı ya. Aa doğru dur. Emre gel lan. Otur bakayım yerine. Tamam. Arkadaşlar o... Ah Yiğit, ah Yiğit'im benim ah. Ben oyunumuz çaprazın çaprazı arkadaşlar. Mavinin çaprazı turuncu, turuncunun çaprazı mavi, kırmızının çaprazı yeşil, yeşilin çaprazı kırmızı. Kırmızının yanı mavi, mavinin yanı yeşil, yeşilin yanı turuncu, turuncunun yanı kırmızı. Saat yönünde arkadaşlar. Kırmızıya geçin, donun. Orada donunuz var, bir de kırmızı dışı infazınız var. Koruma gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar şimdi turuncunun çaprazının çaprazın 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 yanının yanının yanına geçin. Ben bunları söyledikten sonra FZ5 var K. Tamam mı K? Donunuz vardı ve infazınız vardı. Böyle izle lan, sıkıntı olmaz. Oğlum yok, herkes dönüyor. Tamam. Her şeyinizi bozdum. Kırmızının çaprazın, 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 çapraz, yok çaprazın yanının, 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 çaprazın, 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 çaprazının yanından geçin. Oh. Nefesim bitti.
Para da veriyor. 3000 lira araba için veriyor. Tamam mı?
Nefesim bitti.
Ve çocuk parası
<coughs> Nefessiz kaldım yemin ediyorum. Ay. Turuncu aldı arkadaşlar. Tamam TDB. Hayır turuncu. Bak adamlar turuncuya geçti. Neden? Bir dakika. Kimlerin şey vardı? Hakkı vardı. K.
Knight. Ni. Knight'la Ni'nin vardı bir tek.
Yok arabaya benzin alacaksın. Yok onu yapacaksın, bunu yapacaksın.
Knight, Ni, Butterflex.
Yok. Arabaya biniyorsan arabası geçen bir sene yapıyor.
Aynen. Öldü mü onlar?
Arabanın kaskosu yok.
Tamam.
Sigortası yok. Bunu ödeyeceksin.
Beyler.
Arabaya biniyorsan her şeyi katlanacaksın.
Turuncunun çaprazının, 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 yanının, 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 çaprazının, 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 yanının, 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 çaprazın, çaprazın, yanının, yanının, yanına geçin.
15 bin liraya geçti bakalım arabaya 6 bin lira.
Ay. Ay, şimdi kimse bilemediniz arkadaşlar, bakın.
Çekeceğim kredi kartını.
Aa. Aa, o yan mavi.
Baba ödesin, vergisini ödesin.
Mavi bu arada.
Bir beyefendi aldığı paraları götürüyor.
Vur hepsini, süt kazandı yine.
Last request activated.
Mavi arkadaşlar bak. Biraz dikkatli olun. Aa, niye ölmedi mi?
Bayanın parası yoksa araba öyle gidersin.
Knight ölmüş, tamam. 3 kişi kaldı. Sütü al buraya. TDB. Arkadaşlar. Buraya geçin. Sıktığı duvara geçin. Geç. Sıktığı duvar. Oğlum altı kuralın yok senin ya. Allah Allah. <laughs> Lan sıktığı duvara geç. Süt sen de geç, Allah Allah. Koruma oradan çık.
Hadi sen çay içeceğiz, çıkalım yaşamaya.
Kafesteki şu duvara geçin arkadaşlar. Şu duvar bak. Sizi dövüşçü oynatacağım. Geç. Geç şuraya Emre. Lan altın kuralınız yok. Siz beni yiyecek misiniz ya? Aa doğrudur, süt FK'lanmıyor. Ama senin hatan oluyor bu koruma. Neyse. Koruma hata bir. <clears throat> Hayır, süt FK'lanmaz. Koruma hata bir, sus. Böyle oyunumuzda ve cüce. Eğilme infazınız var, o yüzden kalkın. Arkadaşlar. Cüce. Gel kazandı. Helal lan. Bak, ilk defa bir tane süt geldi. Koruma kaça ara. Seni süt almıyorum. Vur. Tamam. Maça kaçak yoksa afakak 0.
K. Ha. Ya. Oğlum ben sana söyledim, sadece şu jetline'ı alıyorum dedim. Jetline'dan başkasını tutamıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Yiğit burada mısın? Yiğit burada mısın? Yiğit. Yiğit. Üf ya. Arkadaşlar kırmızı koltuğa geçin, altın kırmızı emek. Tabi geçtikten sonra altın kırmızı emek. Koruma gel buraya. MP9 almayacaksın sen. Gideceksin bizon alacaksın. Al bakayım oradan bizon. Lan benim silahıma sen kimsin lan çöp diyorsun lan. Al lan bizon. Allah Allah. Gel bakayım. Al şu bizonu. O zaman P90 alacaksın. Allah Allah. He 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 he. Spam atmış ya bir de. Ne? Neden? Bakalım. Bunların yarısı DC'de, bekle. Üf ya. Üf. Bu neymiş? Gatlı. Gatlı oynatıyorum o zaman. Madem çok az kişi var. Kredi oyunu yapacağım arkadaşlar. Afer. Afer. Tamam. Arkadaşlar ben şahsen God'a verdim. Şahsen bakın. Karışmıyorum. Altlarını çıkarsa ya. Üf ya. Ben God'la oynatmak istiyordum. Adam ya. Tamam. Beyler size kredi oyunu yapacağım. God. Hani normal ünlem Q var ya. Hayır oğlum, sona kalandan kredi seçecekler adamlar. Sona kalandan sona kalan. Ben atmayacağım. Ahmet abi yapıyordu, bu yasak değil, yasak diye söylenmeyin. Hayır.
Emre.
Bunu
Kısık sesle.
tamamdır. Bunu oynatmayacağım. Yok, arabam Dacia. Gel. BK at ve gereken her şeyi at. BK ve gereken her şeyi at.
Başlattım arkadaşlar. Adam şunun bastı ya. Şu benim önümdeki ölecek bak. Bu değil. Yanlış kişi vurduk. Oy hoş geldin ya. Bak deden komutta Arslancım. Arslan ben dedeyim. Hatırladın mı? Bak bu öldü mesela. Şuna fokus. Fokus yapmam diye bir şey demedim değil mi? O yüzden şuna fokus.
Süresi artık sona geldiği zaman ince ince kıyıyorum.
Öl lan. Fokus atmayacağım diye bir şey demedim. Evet demedim, o yüzden fokus atarım. Fokus yapmayacağım diye bir şey demedim. O yüzden fokus atacağım yani. Ya bak. Şaka.
Last request activated.
<laughs> Emre ölmüş. Gel. Helal. Kredisini aldı gitti.
Şu şekilde bir ruletle
Kararınızı verin.
3, 4, 5 saniye kaç saniye isterseniz bekleyebilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum. Bıçakla bu işte
<laughs> Ev arabayı bıraktım.
zorlamadan kolayca forma geçmesi sağlar ama
Ne çıktı? Ne çıktı lan? Oylama neden başarısız?
dilerseniz uzun çubuklarda kesip yaratabiliyorsunuz. Bu da şöyle kalsın.
Hani ne mu çıktı? Error verdim. Moda sesi HP at. Al bunları. Tabii oğlum. Yeşil aftiyat. Yeni adam geldi.
Böyle bunlar
Ha bot at.
arkasından da
99 veriyorum. İlk alırım.
3, 2, 1.
Hızlı yapın be. Sıkıldım vallahi, komudan neden geçtim ki ben de. Bir de hiçbirinde sıkıldım ya.
altta olacak vaziyette genel bir hazırlık yapıyorum.
Şu ikisi kapışıyor bak. Kim bu? Efe bu büyük ihtimal bak. Aynen Efe. Efe'yi öldüreceğim bu arada. Neredesin Efe?
Yumuşak bir tablo hamur. Bu şekilde genel bir hazırlık yapıyorsunuz. Yapacağım şey şu. Bu arkadaş 5 dakika daha ondan sonra kenara alacağım. Soğuturken dolmaya İçerisine birazcık dereotunu koyacağım. Sonra servisini çıkartabilirsiniz. Fırındakini çıkarttım. Dışarıdakini kesiyorum.
<laughs>
Elimli yağda güzelce kızartıp üstüne bir yoğurt sos ve domates sosla bandırıp işlem tamamlandı. Güzel ve güzelce
Rüzgar. K. Kill çek. K kill çek.
Last request activated.
Seç kredini git. Ah, helal lan. Sizi ip oynatacağım. Yok, ip oynatacağım. Ondan sonra da ipten sonra da. Lan TDB yazıp duruyorum, dur. Ha, başlattım başlattım 2 başlattım 3. Bu arada duvar kenarından geçin hadi. <coughs> Go.
zeytinyağı
Ya Rabbi ya Resulallah. Hadi yaparsınız beyler. Bir CFG'leri açın bakalım hadi. Enes abi geçersem yuh bana ya. İlk 5'e giriyordum Enes abi geçersem. Yok, gelemiyorum. Aa, nasıl lan? Oğlum ben neredeyim? Lan top komutçu sıfırlandı mı? Aa, top komutçu sıfırlanmış. Yuh. <coughs> Sıfırlanmış oğlum. Hayır. Ah. Bu ne ya?
Yarın akşam Ramazan mutfağındaki bütün tarifler için paylaşımımızda.
Hadi lan ölün. Sıkıldık.
Last request activated.
Gördüm. Aa, dur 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 dur.
Oğlum neden komut vermiyorum? Bu kim lan? Sen bunu mu aldın? Arslanım ya. Oğlum kredi seçsene. Allah Allah. Kredi önce yapıyoruz, adam LR seçiyor. Bırak LR seçsin. <coughs> Yok oğlum melek geç. Krallar. Kral yok derdi güler bak. Sallama mı? Bir var infaz. <laughs> İnfaz doğru söylüyor. Aleykümselam Batur abi, neredesin lan? Vuramadım ya. İyiyim Batur abi, sen nasılsın? Seni hatırlayamadım ya. Sen beni tanıyorsun gibi. Evet. Oynayın bakalım. <laughs> Sen yapa dur onu. Lan. Ananı bozduk. Bozduk. Başlatıyorum beyler. Bekle. Siz gelin, başlattım. Go. Dur lan, bunları lava atacağım. Hatta özellikle I Come to Reveal Life'ı. Lava atacağım bunu. Gel lan. Seni lava atacağım ben. Cayır cayır diyorsun. Yok ben ne dedim, ben atacağım, yüzümün önünde ölsün. Oh.
60 dakika istediğinize verin arkadaşlar. Dur lan. Hadi bakayım neredesiniz. O yüzden karışmıyorum arkadaşlar hadi. Gitme abi, hayır. İstemiyorum ben. Abi gitmeni istemiyorum, hayır. Burada kalacaksın. Olmaz. Abi gitme ya. Üf. Galiba yok. Olmadığı için ben geçtim çünkü. Emre abi gitme ya. İstediğinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Abi gitme, istemiyorum ben. Seviyorum seni. Ne geliyor lan? Ne? Değiş mi? İf ya.